Merhabalardan bir gün video atmadım. Ama oyun niye bu kadar kasıyor? İlk öncelikle iyi haberlerim var. Kötü haberim, büyülü eşyalarımın yarısı yandı. Yani şu kazma, kürek vesaire. İkincisi artık böyle şeyler yapabileceğim. Anladım yapalım. Daha orada full şey yok. Ve size bir şey daha göstereceğim. Aa, oyun kasıyor ya işte. Niye sonradan ses geldi lan bana? Sonradan ses geliyorsa bana da geliyor. Oyun bugün kasıyor birazcık. Şurayı hiç bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Belki göstermişimdir. Ha, buradaymış. Ha. Ben bunu en son yakınlaştırıyordum. Daha da çok uzaklaştırmışım abi ya. Aha. Bıktım ya şundan. Bıktım. Evet arkadaşlar. Şu kırıncı geliyor. Onu biliyorum. Uhu, artık daha da kolay bir iletişim sağlayabileceğiz. Neredeydi benim düğümüm? Aa, ya abi işte bu oluyor. Şu zombileri pişmeyi zorlaştırıyor. Sonunda çıktım. Ha, nereden vuruyorsunuz? Oha! Oha! Gel lan. Çık lan. Adam mısın lan sen? Adam mısınız oğlum? Adam mısınız lan? Sen adam mısın? Ha? Sen adam mısın? O adam mı? Bu adam mı? Ha? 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 Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de. Sen de gel bakayım. Gel gel. Allah Allah, hepinize teker teker uğraşırsam benim işim zor.
Arkadaşlar şimdi daldık ya buraya. Hızlıdan şuradaki düğme basıyorsunuz. Buradan Allah. Şimdi dın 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 dın. Hey bu. Ben hiç göstermedim yani buraları. Buradan zaten yukarı gidiliyor. Ve arkadaşlar evet böyle bir şey yaptım. Nasıl olmuş? Daha duvarları yapacağım, ışıklandırma yapacağım, tavan yapacağım. Ölme eşeğim ölme. Dışarıda kavga mı oluyor ya? Bir blok bir dakika. Tavan burası. Burası. Burayı düzelteceğim ya, tamam. Bir ayarlama yaptım. Tamam mı? Onun dışında iyiyiz gençler. Şimdi hadi fırla. Oh. Buradan kimse kesinlikle giremez. Şöyle bakın. Gelin. Gelin göstereyim. Hadi. Arkadaşlar olmuyor gördüğünüz gibi. Kesinlikle giremiyorsunuz. Ama burada da yani gene hiçbir şey görünmüyor da. Yani böyleydi. Beğendiniz mi? Yorumlara yazarsınız. Ana benim elektram da gitmişti demem ama. Evan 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 evan. Fazla da depresyona girmedim. 15 dakika. Artık neler var bakalım. Bunda 4 tane bir de çarp 3.
Böyle işte. Ben nereden gideceğim? Buradan. Ya böyle işte ya. Onu yapana kadar ne kadar uğraştım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabi. Ben uğraştım bayağıdır. Bayağıdır uğraşıyordum yani ben bunu. Şu 36. oyunun günü 36 idi ya. Şimdi onu 40'a yuvarladık. Nasıl? O kadar uğraştım diyorum bak. O kadar uğraştım. Öldü mü lan? Ana. Şimdi ise fakir kaldık arkadaşlar. O eşyalarla yetimleniyordum ben. Yetimleniyordum. Kalk bak sen. Ben de buğday var, size getireceğim aşkolar. Bekleyin aşkolar. 15 asist star gollaş. Arkadaşlar aşkolara bir tane götüreyim. Da değil. Bunda bakalım. Bunda da yok ki. Oo, sizi peşime taktı. Ha, mantıklı aslında lan. Ben böyle koyun biriktireyim, gel. Gel. Gel baba ne? Etraftan koyun moyun bir durum. Gel bakayım. Gel. Gel gel. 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 Çaktırmayın. Şimdi arkadaşlar herkes içeri girdi mi? Beyler bayanlar. Karşınızda bir asistan var. Kapat. Gel gel gel. Gel gel. Gel bayıkçının kıllı. Bayıkçının kıllı. <laughs> O nasıl bir şeydi? Hadi biriniz de besleyeyim lan. İyilerim tabii de. Besle gitsin. Monito edinmedi. Onun dışında. Geçen buraya bir tane bana bir suikast hazırlamışlardı da bir tane daha koyun varmış. Onu da nasip işte. Yetmedi. Nasip. İki tane çıktı lan. Hadi oğlum.
Ayaklanma mı başlattın lan sen? Allah. Şöyle bir çapımız olsa da bitsek. Yani 9 dakika oldu ya. Nerede o kadar zaman geçti arkadaşlar? Aha lan. Gel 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 gel. Allahu Ekber. Aa, beni yakalayamaz ki. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha. Arkadaşlar şimdi buraya zıplamaya çalışacağım. Oh ha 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 ha. Oh ha ha ne lan? Kurban oldum, ne kadar güzel gidiyorsun. Aman. Tövbe estağfurullah. Çok garip bir şey yaptın değil mi? Telafi ediyorum. Kırıl. Al kaç, al kaç, al kaç. Anneanne. Babaanne, babaanne, babaanne. Babaanne. Bence ileride ben oraya da bir şey derim. O zaman ben orayı düzenleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmeye hazır mısınız? Geliyor. Ay. Çok güzel bir şaheser yaptım. Kayıtı çıktı mı? Bunun için çok uğraştım. Tadadadam. Çok güzel oldu bence diye düşünüyorum. Burada başkanımız bla bla diye konuşabilir. Buralar çok güzel oldu. Sayısız TNT'miz var. Ondan sonra işte ne güzel. Kitap okumayı sevenlere gelsin arkadaşlar. Buradan huçudu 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 yeni kitap okuyabilir. Çok kitap çeşidimiz vardır. Böyle buraya da köyler koyacaktım da. Onları sonraki bölümde yapalım. Zaten geberdim geberdim. Buraya köylü bir şey çalmasın, bir şey eşya koymasın.
Böyle. Bir tık genişletmişim, fark ettiniz. Şimdi sizle çok önemli bir konuşma yap. Evet arkadaşlar. Bugün buraya ne için toplandık? Bugün buraya abone olmanız için toplandık. Evet, abone olmayanlar gerçekten kalbimi kırıyorsunuz. Bakın. Kalbimi kırmak yerine bir abone olsana. O zaman. Bye bye.